Merhaba arkadaşlar. Ee, klarnetle Gamzedeyim Deva Bulmam videosu daha önce çekmiştim. Sonrasında bugün bir tane daha çektim. Onu daha henüz yüklemedim. Bununla bir yükleyeceğim. Ee, iki ve üç diye yükleyeceğim bu videoları. Daha önce çektiğim aslında en basit çalımıydı benim gözümde, yani ben en rahat oradan çalıyorum. Yine buralardan da bakarsınız, hangisi sizin hoşunuza giderse, tonu olsun, çalımı daha rahat gelirse hangisini oradan çalarsınız. Repertuarınızda bulunsun. Yani o yüzden çekiyorum bu videoyu. Bunda e, Fa'dan başlayacağız. Fa'yı bilmeyenler için ince de şu şekilde parmaklarımı da mümkün olduğunca yavaş hareket etmeye çalışacağım. Takip edersiniz. Birazcık kamerayı eğeyim, rahat görün. Si bemol var burada. Burada aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, Fa'dan Mi'ye geçerken koma alabiliriz. Sanırım daha güzel olur. Şu şekilde. Burada da şu şekilde şu tuşa basarsanız komalı daha güzel çıkıyor ses. Ee, şimdi ikinci nakarata geçelim. Gördüğünüz gibi. Orada koma yapınca daha kulağa hoş geliyor. Şarkıya daha uyuyor. Zaten şarkının özünde de o komalar var. Ee, şimdi artık sözlerine geçelim. Do'dan başlayacağız sözlerine. Kafam karıştı burada. Ben buradan hiç çalmıyorum da. Yine baştan göstereyim orayı.
Bu şekilde buraya kadar geldikten sonra gamzedeyim deva bulmam diye sözlerine geçelim. Do'dan yine. Burada fa diyez. Yine fa diyez. Tekrardan artık şarkının başına dönüyoruz. Yine buradan fa'dan veya isterseniz kalından da şöyle de alabilirsiniz. Yani o size kalmış şey. Ya da en başta gösterdiğim şekilde inceden buradan da alabilirsiniz. Videoyu uzun tutmamak adına aynı yerleri göstermiyorum. Videoyu yani geriye sarıp kendiniz de görebilirsiniz. Ee, benden istediğiniz şarkı olursa seve seve yardımcı olurum. Instagram'dan yazanlara da direkt cevap veriyorum. Yani isterseniz Instagram'da da şey yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayanlar için abone olurlarsa memnun olurum. Herkese iyi üflemeler dilerim.